Bana çek.
Çekiyorum sana. Konuş. Ne yapacağız? Bıldırcınları bırakacağız. Yeme basma. Oradaki yemleri var. Ne yapacağız? Bıldırcınları sayacağız. Tamam mı? Yemlerini attık. Geri çık, geri çık, geri çık. Şu tarafa geç. Bakalım kaç tane bıldırcın varmış.
Evet.
Evet dur. bir, iki,
iki, üç, dört, üç, dört, beş, altı, yedi, beş, altı, yedi, sekiz, yedi,
üç, dört, dört, beş, altı, yedi. Biraz uzaklaşalım gel. yedi. Gel. sekiz. Burada yemeklerini yesinler.
sekiz, altı, on bir, iki,
dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç, on dört, on dört, on dört,
beş, altı, yedi, beş,
on dört. Ulan bir tane tekrar yukarı çıktı, dur.
altı,
O zaman on dört. Gene on dört. Bir yukarı çıktı ya. on beş.
on beş,
Hadi on beş. Hadi aşağıya.
yedi aşağı,
on altı, on yedi,
yedi, on yedi, evet, biraz çıktı, otuz, evet, iki,
on yedi. Temiz yere otur. on sekiz, on sekiz, on,
yedi, oy, aklım gitti.
on sekiz, on sekiz halen de iki tane yukarı çıktı, bir aşağı indi, bir.
<laughs> Komik. Bir, hadi, hadi aşağı inin, on iki, hadi,
on sekiz, hadi aşağı inin. on sekiz, hadi bir aşağı in. İnmiyorlar. Neden?
inecek. Aha, bir daha.
on sekiz,
Oh!
dur, dur.
Ay, komik.
on dokuz, yirmi, hızlandı. yirmi bir,
Ay.
yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi dört, evet yirmi dört. Dur bakayım sayalım gerisinde. Evet, iki tane geçti, üç tane geçti, yirmi dört. Dur bir dakika. Bir, üçü sayma.
Bir,
dört tane. bir, iki, üç, yirmi dört, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç tane var. Hadi gel.
at,
otuz üç tane bıldırcınımız varmış.
at,
Şöyle oturalım.
at,
Hadi bıldırcınlar yemeklerini yesinler.
evet.
Artık dağıldılar. Herkes kendi yerine gitti.
Evet.
Şimdi bıldırcınlar yemeğini yedikten sonra rüya şey dünyacığım civcivleri bırakacağız.
Evet. Tavukta.
Evet, tavukları bırakacağız ama yemeklerini yedikten sonra. Yoksa civcivler onu gasp yapıyor. Yemeklerini yiyorlar.
Evet. Aa, bak.
Evet, yesinler onlar. İyice yesinler.
Oy. Aklım gitti uçtu.
Kabak. Düzgündür, düzgündür. Ya, yesinler bak, bıldırcınları yesinler. Gel. Beyaz bıldırcın da orada.
Evet. Bitirdim.
Gel. Gel böyle Elfin, onları rahat bırakalım. Biraz da güvercinlere yem atalım.
Ben de ben de açtım.
Tamam, açarsın bir dakika.
Ben de açacağım.
Şuraya. Şuraya. Buraya dök. Hmm. Sularını değiştireceğiz. Ver. Ver hadi. Ver. Koy buraya. Gel şimdi. Şuraya atalım biraz.
Evet. İşte ben de bakayım.
Şuraya. Dur ama önce bunu buraya bir atayım. Hı. Gel.
Ben de açacağım.
Şuraya.
Ben de açacağım.
Tamam.
Ben de açacağım.
Gel. Oraya değil, gel. Gel. Şuraya. Şuraya. Şuraya dök. Dök oraya bakayım. Tamam mı? Döktün mü? Gel şimdi. Gel.
Tut tut.
Gel. Gel. Al içinden.
Aldım.
Ortaya. Şuraya. Hı, dök oraya. Bir tane daha dök oraya hemen yanına. Al.
At tut tut.
Dur ben alayım. Hı.
Ben ayayım.
Şuraya hemen yanına. Hemen yanına. Heh, oraya. Dök oraya. Oraya oraya oraya. Dök hadi abi çabuk. Evet Elfin dünya hadi. Dök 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 dök. Tamam. Koy şimdi. Şimdi tavukları çıkaracağız. Yemleri kaldıralım. Yerine koyalım. Ee, skuterın ters düşmüş.
Kaldı.
Suyu, suyumuzu koyalım. Çık oradan. Çık, ıslanma.
Hmm. Su kadar aziz ol derler. Su dünyanın en değerli zenginliğidir.
Evet.
Ve kalan domates. Evet. Şimdi hazır mısın?
Hazır.
Neye hazırız? Kuşları değil, tavuk tavukları. Şimdi tavukları bırakacağız.
Ay. Tamam. Kaçtıktayım.
Çık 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 çık. Kaç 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 kaç.
Ay. Ay.
Heh, yesinler orada. Evet.
Buradayız.
Bak hepsi senin attığın yemleri yiyorlar Elfin.
Evet.
Ama gel buraya, yanlarına gitme, gel buraya. Buraya gel çünkü ee, hani yem? Öbür yem bitti mi? Ne anne?
Buradayım.
Anlamadım. Tam onu bırak, onu bırak. Elfin onu bırak. Elfin.
Yaptım.
Tam buraya at, dök oraya. Tamam. Hepsini değil.
Az az.
Tam koy oraya hadi. Ne oldu?
Dedim tavuklar niye çıkamadım bana söyle.
Şimdi çıkardım ya. Ne yapayım? Bekliyoruz da sonra akşama kadar. Kardeşim esir oluyoruz. İşimizi de yapamıyoruz.
Yemiş mi?
Yedim yedim.
Baba.
Ha.
Şey, e, ben o tabloyu çizdim.
Tamam.
Senin yazdıklarını da yazdım.
Tamam. Benim yazdıklarım değil. Orada yazanları yazacaksın. He.
Mola verebilir miyim?
Hayır. Ödevim bitecek. Saat dörde kadar o iş bitecek. Elfin aşağı in. Elfin. Babam nasıl?
Yedi,
Ne gidişte dişi.
dört, beş,
Ben anlayamıyorum da bir şey gidiyor.
Anne şeye söyle bizim çocuklara.
yedi, sekiz,
on civciv, üç büyük tavuk duruyor. otuz üç tane bıldırcın var. Bir tane kayıp.
Bir tane kayboldu. Nereye kayboldu?
Her gün azalıyorlar. Ben anlamıyorum.
Saymay mısın?
Sayıyorum ama yok da bakıyorum etrafta. Çıkmıyor piyasa.
bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz.
Babaannen ayağı sakat, tutamaz seni.
On.
Ona kadar sayıyor.
Diyorsun bir kare dört.
Evet.
Öyle mi?
Tavuk.
Evet, gel şimdi güvercinleri çıkaralım, gel. Anahtarımızı alalım.
Annene şimdi güvercin çıkacağız.
Harun amcandan.
Dışarı mı kovdunuz ne?
Bilmiyorum. Harun
Say mı çıkardın volkan?
sayarak çıkardım onları ya. Saydım da çıkardım.
Baba kapısı duyar, kovaladı mı?
Kapalıyken bir şey yok ya. Açıkken sıkıntı. Buradaki yemler bitmiş. Yavru gene bakıma girecek. Kıvırcıklar, kaplanlar. Şu kaplan simsiyahtı. Bak siyah beyaz oldu. Orijinalliği orada. Evet. Harun abiniz kalkarsa iyi bir bakım yapacağız size. Yoksa durumunuz iyi gözükmüyor.
Ne, sen mi kokayı?
Çok tatlı renkleri var. Kaplanla beyazın. Yavrum. İşte düz atmış. Kümesimizde ne durumlar ne? Evet, tek yavru. Yumurtaya yatıyor. Ulan yat yat. Senin yavrunu çok merak ediyorum. Üç defadır yumurtan kırılıyor. Bu sefer al. Mardinli Zeki. Beyazlık. Aynı. Mesela yeni yumurta var. Sepet kuyruktan olabilir. Eh. Lahor'un yavrusu ama beyaz tüpü. Yumurta değişikliği yaptık. Sularını alacağım. Biraz yem dökeyim. Oo yenge hanım hoş geldin. Ne yapayım? Saat kaç oldu, bırakmadık hayvanlar. Hava sıcak.
Oo Ahmet Bey. Ne var ne yok.
Ali.
Ali'si nerede onun Ali'si? Bize de verin ya. YouTube'da yayınlayacağız yani. Niye beğenip paylaşmıyorsunuz ha? Titreşimi niye tutmuyorsunuz? Hani hayranımdınız?
Beğenemiyorum niye?
Niye takip edemiyorsunuz? YouTube'da üye, üyeysen beğenirsin.
Üye değilim demek.
Gmail alman lazım.
Şunu bir kırsana çiğ içeride.
Ona Ahmet yaparsan.
Kıstım her tarafı. At ağzına.
otuz üç bıldırcın. Bir tanesi eksik kaçırmışız demek. Ya da kaçtı farkında olmadık.
Niye böyle? Yani.
Bunları ayıklayacağız. Daha erkek dişi. Sağlıklı sağlıksız. Haruncum şu kümesi bir yapsa. Kuşları da kurtaracağız. Hepsini kurtaracağız. Ya bana ver diyorum, tavuğa atıyor ya. Bir tavuk kadar ben yerim ya. Ha, ha, teşekkür ederiz yenge hanım.
Şey ya ona. Çekme ya.
Çekmeyeyim. Tamam. Gizli kamera çekme dedi.
Hadi Ahmet.
Kesme. Bir kez ortadan kes öyle ayrıl.
Hmm. Kuru geliyor. Kara Fatma. Halam kılıklı. Yani. <laughs> Ulan bıldırcınların yemlerini yemeyin lan.
Bakayım.
Ay, ben sinek girer içeri ama açma bunu. Sinek girmesin, yemesin. Ali abi evde.
Elfin nerede?
Evet. Kapat sinek girmesin buraya. İyi yemesin sinek de yine ısırırsın. Ha. Öyle gülüyorsun ki kucağına bile gelince ağlıyorsun ha. Ha? Şapşik.
Ya bu kahverengi civcivleri anlamadım.
Ha, dur.
Güzel. Bak bakayım.
İlayda, Elfin'e baksana bağırıyor niye?
Bak Ali abi geldi.
Bugün günlerden ne?
Tamam.
Cumartesi.
Hmm, Saitçiğim ne yapıyor? Yatıyor mu akşama kadar gene?
Bir şey yapmak evde.
Dışarı çıkmıyor mu sabahları? Hiç. Allah Allah.
Ha, yeni aşağı.
Hı?
Yeni aşağı indi.
Yeni mi aşağı indi?
Ha, buradaydı.
Evde miydi?
Buradaydı.
Ha burada. E niye uğramadı bana?
Evet. Durdu iki dakika zaten gitti bayağı.
Onu nasıl yiyecekti?
Hmm. Etrafına bilerek bıraktım.
Bu beni sonradan
Tavuklara veriyor ya. Ya ver be ya. ya. Onlara yene kadar ben yerim ya.
Ali al.
Onların yemini verdim ben.
Ali, Ali al. Şeftali. Yukarısı kokuyor balık. Mahvoldu.
Biz mi aldık?
Biz aldık biz. Ben gelirken aldım.
Çok sarılmış ki.
Görsene. İlayda.
Ben yemem.
Güzel.
O diyette yemez o.
O ejderha meyvesi aldı.
Hmm. O sarı kırmızılı bir acayip bir şey yemedim ben onu.
Ne?
Otur aşkım.
Azizim.
Ali gel otur.
YouTube'da vedalaş bakayım. Hoşça kalın, iyi seyirler de. Bizi ta- takip etmeye devam edin. De bakayım. Desene lan.
Hoşça salla sadece. El salla.
İyi hoşça kal de bari, el salla.
Hoşçakalın.
Hani el? <laughs> Evet. Bugünlük de bu kadar. Bizi takip etmeye devam edin. Titreşimi unutmayın.